Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Hemen 3 burada Pulopolis diye bir yer. Burası aynı. Ben ablam Pro diye ablama veriyorum.
Günaydın. Her sabah hareketli bir gün başlıyor.
Impostor.
Birçok güne bölünüyorum.
Aa, niye girmiyor nana?
Aynı gün içinde yapacak çok şey olsa da konsantre olup yoğunlaşınca daha fazla nil oluyorum. Anne nile, sporcu nile, sanatçı nile, her nile enerji lazım. Ben her gün
Arkadaşlar, ben Zeynep ablama veriyorum. Olsun bugün video çek.
içeriyor.
Askeriyede. Kalktım gözünün önünde ilaçları çöpe attım.
Ben onu izliyorum. Konuşabilirsin.
Hem de binbaşı.
Çok seversin bir şey atmayı kırmayı.
Hem de binbaşı.
Benimle evlenip mutlu olmaya hazır mısın prenses?
Sonra gittim. Orada evde başçavuşun yanına çıktım. Dedim komutanım böyle böyle. Ben dedim çarşıya çıkmam lazım.
Kurtarınca evlenebiliyorsun dendi.
Niye dedi. Dedim dişimi çektireceğim. Hastaneye. Ben dedim hastaneye gitmiyorum. Ya verirsin dedim izin kağıdını. Ya dedim ben çıkar giderim.
Arkadaşlar giriyorlar.
Ona göre dedim.
6 kişi.
Tamam dedi, gel gel vereyim dedi. Hemen yazdı bir gün. Direkt gittim. Apsil apsil. Dişçi dedi bunu çekemem. Çek lan dedim.
Oynamak istiyor mu yoksa ben mi oynayayım?
Çekeceksin dedim bunu. Ben dedim tamam dedim tam sorumluluk morumluluk yok dedim kardeşim.
Oyna. Tamam. Sen izleyebilirsin abi.
Beni tanımıyorsun zaten dedim. Ben dedim askerim burada, boş ver dedim. Bak ben başka bir yerde çektirdim dedim. Senin ismini vermem. Sen dedi çek dedi.
Böyle bir hız geldi oyuna, nasıl?
Bir çekti ha dedim Allah razı olsun senden dedim.
Uçuyorlar zaten.
<laughs> Dedim bir hafta çektim onu, bir hafta.
Ben de bir kere.
Annemin Amerikan aspirinleri vardı böyle. Amerikan aspirini bilirsin, küçük. Bir ay onunla idare ettim. Onu bir atıyordum zınk ağrı kesiyordu. O da bitti mi aspirin yani?
Alsaydı.
Bulamazsın ki onu orada. Onu hiçbir yerde bulamazsın onun aspirini. Küçük böyle kutuda Amerikan aspirini. Minicikti böyle. Bir atıyorsun hiçbir şey kalmıyor.
Biz de bir gece Hayati abi geldi ya, 4'te gittik. Gündüz gittik çekmediler. 4'te gittik bir daha. Hatırlamıyor musun?
Kimi?
Benim dişimi ağrıyordu da. Ondan sonra bir çekmediler, bir daha gittik bu sefer çekti.
Impostor desen.
Çeker çekmez dedim Allah senden razı olsun dedim, dişçi girmeye başladı.
Allah belanı versin. Bir küfür ol. Ay küfür.
Şimdi bugün benim aklımda tek şey vardı yani o kadar canımdan bezdim ki.
Imposter hiç olan. Dı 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 dı.
Dedim şimdi buradaki bu takma diş yani bunun altındaki işte. Gideyim dedim Hakan Bey'e çıkarsın şu dişi onu da oradan çeksin.
Ha, ne oldu?
Boş kalsın burası hiç önemli değil yani boş kalacak o dişi çıkartırsa çekerse eğer.
Brett.
Ya da buradaki sağlam dişi kesecekler ona takacaklar yeniden bir diş yapacaklar. <clears throat> Dursun boş dursun dedim yani. O kadar canından dedim.
Arkadaşlar bismillah.
Hiç önemli değil dedim. Gideyim bunu alsın oradan.
Ben adamlara güvenip kırmızı sıçtım.
Ondan tuzlu su yaptım. Tuzlu su yaptım. Bütün dişlerim nasıl ağrıdı. Ölüyordum, aklım çıkıyordu böyle.
Kırmızı diş bile içtim.
Zaten her yere vurur.
Bütün diş etlerimde, bütün arızalı yerler böyle alarm verdi. Ama ondan sonra rahatladım.
Beyin. O bir boşluk alıyor. Boşluğu aldığımız zınk diye bir geçiyor. Bütün her şey bir anda, beynin bir anda resetleniyor.
Of.
O beyin ağrısı var, o diş. O beyne vurduğu zaman geçmiş olsun. Bitti.
Abla senin adamın vardı, onu attılar.
Bugün şimdi burada bir şey ye dedin ya bana. Yani şu kadar değemiyordum dişime, şu kadar. Yerken böyle alt dişim üst dişime değdi mi buradaki dişime? Ağrına. Değdi ama birden böyle şimşek çaktı yani. İki kere oldu, ölüyordum az daha. Şimdi iyiyim canım.
Evet.
Bugün ben pazara mazara hiçbir yere dedim gidemem. Hiçbir şey yapamam dedim. O kadar kötüydü. Ondan sonra baktım hafifledi. Kendime geldim dedim gideyim evde hiçbir şey yok. Amcam 100 euro yollamıştı bana.
Ananı babanı.
Bir operasyon yapsaydım ya.
Amcam 100 euro yollamıştı bana.
Bilmiyorum. Hı.
Ondan sonra bu masayı aldım. Bir alışverişe gittim. Bugün de son kızıma pasta aldım. Bir de A101'e uğradım. 150 lira da oradan harcadım. Veled alin abi.
Ne gerek vardı ya?
Gerek mi yoktu?
Evet.
Bizim masamız mı var Osman?
Tamam.
Bu.
Evet.
Bu masa mı yemek masası? Birisi geldi eve şimdi. Yemek masası nerede? Var mı yemek masası?
Vallahi bilmiyorum, bu kadar sıkışıklıkta buna nasıl verdim ben anlamadım.
Arkadaşlar ben susarak oynuyorum.
Veriyorum.
Eyvallah.
Sonuçta hesapta olmayan bir şey. Ha şimdi yeğenim evlenecek atıyorum, gelecekler buraya, bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz, bilmem ne yapacağız.
Kim gelecek oğlum? Yeğenin evlenecek.
Misal yani. <clears throat> Biri gelecek bir yemek yesek yani ortada masa yok.
Hadi imposter in.
Hiç masamız yok.
Ya hiç imposter olamıyorum.
En azından bunu açarak kimseye de muhtaç olmamıştı.
Bir kez olmuşum ya.
Ha böyle de sehpa üstüne ödev bile yapıyorlar. Allah razı olsun.
Bu ne lan? Nereden ileriye anlıyor bu?
Al sen de pasta istedi benden. Ulan pastalar ne kadar zamlanmış.
Ona bir şey değil mi?
Keşke de almasaydım. Bugün de işte akşam abim aradı. Şenol abim. İşte doğum gününü kutladı Aslı'nın. Yarın pasta göndereceğim dedi. Bilseydim almazdım. Yarın bir daha pasta gelecek eve.
Nasıl pasta gelecek? Buraya mı şey yapacaklar?
Çikolatalı geldi.
Onu bir ara göndermişlerdi ya.
Ya bu
Şey gibi mi? Bonifut mu?
O gönderdikleri Bonifut'tu. Bu pasta, doğum günü pastası geldi.
nereye gitti la bu? Ne başa aldı bu?
10'a bas. 10. 10 ya.
<clears throat> Ama öbürkü bitmedi ki daha.
O zaman 20'ye bas, 30'a bas, ilerlesin. Onun için sordum ya sana ben neli pasta istiyorsun diye.
Anne ben dedim ya sana şey çilekli istiyorum.
Tamam.
Neli dedi?
Emir çikolatalı dedi. Sen çilekli dedin.
Arkadaşlar ben bitireyim bir
Melike çilekli dedi.
Melike çilekli dedi. Şeyde Deniz de dedi ki tamam ben ortaya karışırım çilekli makinesi olunca.
Bay bay. Zor yükleniyor ya, ne yapabilirim? Bye bye.